Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomda sizlere Rectangle ve Polygon komutlarını göstermek istiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Bildiğiniz gibi Rectangle dikdörtgen demek, Polygon ise çokgen demek. Ancak işin temeline indiğimizde tüm dikdörtgenlerin bir çokgen olduğunu da biliyoruz. Bundan dolayı bu iki komut birbiriyle aslında bayağı benzer çalışıyor. Ancak e, Rectangle'ın kareden farkı onun aslında düzgün olmayışı. Yani en ve boyunun birbirine eşit olmayışı. Aslında burada birazcık ayrışıyor bu iki komut. Ee, ve kareyle beraber düzgün beşgen, altıgen, yedigen, sekizgen, yüzgen fark etmez. Bunların temel farkı aslında bu. Bunları yine bu derste incelemeye çalışacağız. Geçtiğimiz dersimizde arc'ı görmüştük. Bu arc aracının hemen yanında dikdörtgen aracı, rectangle aracı daha doğrusu. Ee, bunun altında ise polygon aracı var. Ben yine bunları tıklayarak bu iki sekme halinde buraya çıkarttım. Dilerseniz hemen başlayalım. Yine dediğim gibi ortak noktalar olduğu için birazcık birlikte ilerleyeceğiz. İlk olarak dikdörtgenin, rectangle'ın e, corner to corner ile başlamak istiyorum. Yani köşeden köşeye. İlk olarak bir köşe seçtim. Daha sonrasında e, istediğim herhangi bir noktaya yine tıklayarak bu şekilde çeşitli dikdörtgenler oluşturabilirim. Ancak biz genelde bu şekilde rastgele dikdörtgenler oluşturmak yerine sayısal verilerle oluşturmak isteriz bu dikdörtgenimizi. Tıkladım. Örneğin dikdörtgenimin genişliği yirmi olsun. Enter diyorum. Yüksekliği ise elli olsun diyorum. Ve bu şekilde yirmi santime elli santim bir dikdörtgen meydana geldi. Tekrardan tıklıyorum. Örneğin bu sefer elli girdim. Yok. Ve yüksekliği de yirmi olsun istiyorum. Tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer de elli santim genişliğinde ve yirmi santim yüksekliğinde dikdörtgen oluşturdu. Bunun hemen yanındaki komut center to corner komutu. Bu da yine circle dersimizde göstermiş olduğum gibi ilk olarak bir merkez seçiyoruz. Daha sonrasında ise dikdörtgenin köşe noktasını seçiyoruz. Center'ı seçiyorum ve yine görmüş olduğum gibi ben nereye gidersem geleyim benimle birlikte gelen bir e, dikdörtgen var. Bu noktada yine örneğin yirmi e, sayısını girdim. Enter'a tıkladım ve tekrardan elli sayısını giriyorum. Ve yine görmüş olduğunuz gibi yirmi santim genişliğinde ve elli santim yüksekliğinde bir dikdörtgen oluşturdu. Bunun ardından bir sonraki komutumuz rectangle three points, yani üç, üç noktalı bir rectangle. Burada yine bizden herhangi bir e, kenarı çizmemizi, daha sonrasında ise e, dikdörtgenin uzunluğunu ayarlamamızı istiyor. Şu şekilde gösterebiliriz. İlk olarak bu noktayı seçtim. Daha sonrasında ikinci noktayı seçiyorum. Ve bu şekilde dikdörtgenimi istediğim gibi uzatıp kısaltabiliyorum. Ben yine burada herhangi bir sayısal veriyi girebilirim. Örneğin yine bu sefer elli girmeyelim, yetmiş girelim. Görmüş olduğunuz gibi yetmiş santim uzunluğunda ve kaç santim aslında olduğunu bilmediğim bir mesafede o genişlikte bir dikdörtgen oluşturdu. Bu komutun aslında kullanım amacı bu. Yani e, mesafesini bilmediğimiz durumlarda ya da açısını bilmediğimiz durumlarda bu komutu çalıştırabiliyoruz. Örneğin yine şu şekilde göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi çeşitli biçimlerde dikdörtgenlerimi oluşturabiliyorum. Evet, bir sonraki komutumuz e, yine circle dersinde olduğu gibi vertical rectangle. Yine bunu anlamak için üç D perspektiften bakmak daha doğru olacaktır. Bu da yine bizim e, görme, yani top'tan baktığımız durumdaki görme eksenimize dik dikdörtgenler oluşturmaya yarıyor. Yani bu şekilde dik dikdörtgenler, daha doğrusu bizim bakma eksenimize dik dikdörtgenler oluşturabiliriz. Yine burada e, sayısal verilerden de faydalanabiliriz. Örneğin yine elli girdim. Daha sonra yükseltirken de yirmi giriyorum. Ve yine yirmiye ellilik dik bir dikdörtgen meydana geldi. Ancak yine üstten baktığımızda, top'tan baktığımızda bunu çizgi halinde görmekten kaçamıyoruz. E, rectangle ile alakalı son komutumuz e, rounded rectangle. Bu da aslında bizim köşe noktalarımızın e, tam birbirine dik olarak gelmesindense bunların daha böyle yumuşak birleşimler yapmasını, yani e, filletlanmış aslında e, birleşimler yapmasını sağlıyor. Yine bu şekilde, hatta yine elliye yirmi gireyim. Bu şekilde girdim. Daha sonrasında ise benden bir radius seçmemi istiyor. Yani geçtiğimiz derste görmüş olduğumuz çemberlerden de aklımıza geleceği üzere bir burada radius değeri istiyor bizden. Ee, bunu yine örneğin beş deyip enter dersek eğer, radiusu beş olan, yani buradaki çemberlerin çapı beş, yarı çapı beş olacak şekilde e, bu dikdörtgenin kenarlarını bu şekilde kıvırıyor. Dilerseniz hemen diğer komuta geçelim. Poligon komutu. Poligon komutu da yine benzer bir mantık. Sadece bu sefer benden kaç adet köşe ya da kenar yapmamı e, istiyor. Bu değişiyor. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi en üst kısımda num sides, yani kenarların sayısı. Number of the sides diye çevirebiliriz. Şu anda beş adet giriliymiş. Tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir beşgen çizebiliyorum. Ancak burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. İlk tıklamış olduğum nokta merkez, ikinci tıklamış olduğum nokta ise bir köşe noktası, kenar noktası değil. Bunun bir sonraki komutu, yani center radius komutu, bir sonraki kullanacağım center radius komutu merkezden kenara giden bir poligon oluşturmamı sağlıyor. Tıkladım ve görmüş olduğunuz gibi yine tıkladığımda ilk çizmiş olduğumda merkezden köşeye gidiyordu. Bu merkezden kenara gidiyor. Böyle bir fark var. Ya buradan dediğim gibi sayısını değiştirebiliriz. Örneğin num sides'ı buradan on iki yaptığımda on iki gen çizmem, çizmemem için bir engel yok. Yani görmüş olduğunuz gibi on iki tane kenar olan bir çokgen çizebiliyorum. Yine tıkladım. Abartmayalım. sekiz diyelim. Biraz daha anlayacağımız ölçüler olsun. Evet, şu şekilde herhangi bir sekizgeni burada oluşturabiliyorum.
Bir sonraki komutumda da yine benden bir kenar çizmemi istiyor. Örneğin bu iki dikdörtgeni, daha doğrusu iki çizgiyi birbirine bağlayan bir sekizgen çizecek olayım ya da yani sekizgen olsun. Şöyle tıkladığımda iki noktanın arasına bu iki noktayı birbirine bağlayan bir sekizgenim artık oluştu. Şu şekilde sekiz tane kenarı var ve bu iki çizgi arasında uzanıyor. Evet, bir sonraki komutumda e, kare çizme ile alakalı aslında. Yine buradan e, kenar sayısını değiştirebiliyoruz biraz saçma bir şekilde, ancak bu kare komutu en azından düzgün, yani eni ve boyu birbirine eşit dikdörtgenler çizmek için bunu kullanabiliriz. Ve tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi e, simgesiyle birebir aynı şekilde merkezden köşeye giden bir kare oluşturabilirim. Bir sonraki komutumda ise yine merkezden kenara giden herhangi bir kare oluşturabilirim. Yine burada sayısal veriler girerek çizmiş olduğumuz mesafeleri de e, sayısal olarak ifade edebiliriz. Buradaki son komutumuz ise e, star komutu. Yine bu komutta da herhangi bir yıldız çizebiliyorum. Şu anda dört kenarlı yıldız olmayacağı için tekrardan tıkladım ve bunun adını e, komut buraya on iki olarak girdim veriyi. Ve bu şekilde tık tık, ya şu anda on iki tane sivri kenarı olan bir e, yıldız oluşturdu. Bizim yine bildiğimiz klasik yıldıza geçelim. beş diyelim. Şöyle tıkladım. Şöyle yükselttim. Hatta shift'e basılı tutarak dikey tam doksan derecelik bir mesafe girebilirim. Daha sonrasında şöyle indirdim. Tabii ki istediğim mesafeyi girebiliyorum bu noktada. Ve e, hazır bunu çizmişken bir de Türk bayrağı oluşturalım. Pratik olması açısından. Şu şekilde geldim. Şöyle geldim. Bunu oluşturdum. Daha sonrasında ise yine circle e, komutunu çalıştıracağım. Yine merkezden çizebilirim şu şekilde. Şöyle geldim. Tabii birazcık geri çekmem gerekiyor. Böyle geri çektim. Tabii bunların e, kanunda belirtilen e, şekilde mesafeleri var, ancak biz şu anda pratik olarak bunu yapmak için çalışıyoruz. Tekrardan evet, bakın bunun merkezi belli. Ancak ben merkezden çıkan bir e, çember istemiyorum. Şu şekilde tam kenardan çıkan bir çember istiyorum. Şöyle aldım. Bu şekilde bıraktım. Daha sonrasında ise ilerleyen derslerde göreceğimiz trim komutu var. E, trim komutunu burada çalıştırabilirim. Trim makaslamak demek aslında. Yani bazı şeyleri kesmeye yarıyor. Seçtim ikisini, trim dedim ve şu içerideki fazlalığı bu şekilde silmiş oldum. Şöyle belki yıldızı birazcık geriye çekebilirim, küçültebilirim. Ve dışına da şöyle bir dikdörtgen çizelim. Şu şekilde bırakabiliriz.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.